Selam millet, ben Baran. Bugün biraz farklı bir yerdeyim. E, salondayım çünkü kayıt yaptığım çizgi roman odasında ışık gitti. O yüzden böyle bir değişiklik yaptım. Biraz dağınık etraf, kusura bakmayın. E, Rogue One'dan bahsedeceğim. Neden Darth Vader filmi göremediğimizden bahsedeceğim. E, şöyle söyleyeyim, Rogue One'ı izledim. İnceleme çekmememin sebebi film benim çok hoşuma gitmedi. Hani yalan yok, küfür etmeyin. Neden hoşuma gitmediğini de söyleyeyim. E, karakterlere ısınamadım. İzlerken biraz sıkıldım. E, son yarım saat ve Darth Vader sahneleri hariç. Bir bağ kuramadım filmle ama bu hani benim düşüncem bana, yani film kötü çünkü ben beğenmedim değil. Ben beğenmedim. E, benle alakalı bir şey. Benim beklentilerim farklıydı. Filmin bana verdikleri farklıydı. O yüzden beğenmedim. Siz beğendiyseniz eyvallah, diyecek bir şeyim yok bu konuda. Ama dediğim gibi Darth Vader sahneleri inanılmaz iyiydi. Ve gördüğümden beri kafamda şu var. Biz neden Darth Vader filmi izlemiyoruz? Neden bize Darth Vader filmi vermiyorlar? Bunu düşünüyorum ve sinirleniyorum açıkçası. Yani gidip saçma sapan filmlerle uğraşıyorlar. Hani her gün haberini okuyoruz şey. Genç Han Solo'nun bilmem nesi falan. Ulan bize ne genç Han Solo'dan? Han Solo'yu biz zaten gençken gördük öyle. Çok genç olmasa da. Değil mi? Hani otuzlu yaşlarının başında yirmi sekiz böyle otuz gibi Han Solo'yu gördük. Daha gencini ne yapacağız? Yani gidip kirvesi mi olacağız sünnette? Ne gerek var? Gerek yok. Bize Darth Vader filmi verin. Neden Darth Vader filmi verin? Çünkü Darth Vader gerçekten ya benim okuduğum kadarıyla, benim izlediğim kadarıyla eşi benzeri olmayan bir karakter. Tabii dünyadaki bütün kitapları falan okumadım. Bütün filmleri de izlemedim. Ama benim yani bilgim kadarıyla eşi benzeri olmayan bir karakter. Yani biz onu Anakin Skywalker olarak gördük ve Darth Vader olarak gördük. Aradaki geçişini görmedik sinemada. Yani Epizod üç ile dört arasını bilmiyoruz. Şöyle biliyoruz. Artık geçerli sayılmayan Disney'in satın almadan önceki hikayelerinde, çizgi romanlarda, oyunlarda, e, romanlarda Darth Vader'ın yaptığı Jedi Purge denen e, galaksideki bütün Jedi'leri avladığı hikayeleri biliyoruz. E, şimdi Disney satın aldıktan sonra biliyorsunuz bunların hepsini iptal etti. Bunlar yaşanmadı dedi. Fakat Jedi Purge yaşandı ama e, biz daha oralara girmedik dedi. Yani Darth Vader cidden Jedi'leri katletmiş. E bize bunun filmini ver. Hani Darth Vader'ın gidip böyle tam gücünün zirvesindeyken e, Jedi'leri kestiği, böyle gezegen gezegen dolaştığı bir film bence inanılmaz iyi olur. Onu da geçtim. Darth Vader gerçekten çok değişik bir karakter. Eşi benzeri olmayan bir karakter. Çünkü Darth Vader'ın karanlık tarafa geçme sebebi, geçmesi, yaşananları falan yani çoğu bilinçli yaptığı şeyler değil. Yapmak zorunda olduğu şeyler. En basitinden hatırlayalım. Karanlık tarafa niye geçmek istiyordu? Hani neden Palpatine'den bir şeyler öğrenmeye çalışıyordu? Padme'yi, karısını ve çocuğunu kurtarmak için. Dark Side'a nasıl geçiyordu hatırlayalım. Mace Windu'nun elini kestikten sonra e, Palpatine'i kurtardıktan sonra geçmek zorunda kalıyor. Çünkü yapacak başka bir şey yoktu. E, gidip o Youngling'leri, bebeleri falan öldürmesi, e, Padme'yi ve çocuğunu öldürdüğünü düşünmesi ki hani Padme'yi öldürdü. E, ondan sonra yaptıkları falan Darth Vader'ın kendisinden nefret etmesine sebep oluyor. Hatta bir e, çizgi roman vardı. Yani şöyle olsa ne olurdu hikayesi tarzında. E, Darth Maul'la Darth Vader karşı karşıya geliyor.
Darth Maul en son böyle dövüşlerin sonunda şey diyor. Sen ne kadar güçlüsün? Hani bu gücün sebebi, kaynağı ne? Kimden bu kadar nefret ediyorsun diyor. Darth Vader da Darth Maul'u öldürmek için ışın kılıcını böyle kendine saplayarak Darth Maul'u öldürüyordu ve şey diyordu. Kendimden nefret ediyorum. Darth Vader gerçekten kendisinden nefret ediyor. Ee, Luke Skywalker'la karşılaşmadan öncesinde gerçekten yıkılmış bir adamdı. Hani Jedi Purge sırasında kendi nefretinden dolayı e, gidip bir sürü şey yaptı. Hani öldürdü falan, nefretini o şekilde kustu. Fakat İmparatorluk kurulduktan sonra e, Darth Vader'ın İmparatorluğun dışında yer almasının bir sebebi var. Dışında derken şöyle dışında. E, Tarkin, hani e, Rogue One'da da gördük, Episode dörtte de görmüştük. O rütbe olarak Darth Vader'ın üstünde. Çünkü Darth Vader resmi olarak e, İmparatorluğun içerisinde yer alan bir rütbeye sahip değil. Tam Dark Lord of the Sith diye geçiyor. Sith'in lideri ama e, herhangi bir şeye sahip değil, rütbeye. O yüzden e, bunun da birçok sebebi var tabii. Hani İmparatorun, e, Darth Sidious'un, Palpatine'in Darth Vader'ın bu halini bilmesi ve ona güveninin azalmasının sebepleri var. Zaten o yüzden yani tabii bunları romanlarda, çizgi romanlarda falan biliyoruz ama sürekli Darth Vader test ediyor. Peşinden suikastçı yolluyor. Asla böyle çözülmesi imkansız görevlere gönderiyor onu. Ama Darth Vader hepsinin üstesinden geliyor. Tek bir sebebi var bu e, güvensizliğin, bu şeyin. Darth Vader'ın gerçekten hani yaşamaya sebebinin kalmaması. E, filmlerde görüyorduk. Hani Anakin sürekli rüyalar görüyordu. Gene rüyalar görüyor Darth Vader olarak. Bu rüyalarda işte Padme hayatta, çocukları hayatta, e, Jinn adını vermişler hatta Qui-Gon Jinn'den dolayı falan. E, Padme'yi bir türlü unutamıyor, annesini unutamıyor, o yaşadıklarını unutamıyor. O yüzden e, sürekli onları rüyasında görüyor. Yaptığı hatanın, hata demeyelim de e, Dark Side'a geçmesinin hiçbir işe yaramaması, e, onun yüzünden olanları falan düşündükçe böyle iç çatışması var. Padme ölürken diyordu ya, onun içinde hala bir iyilik var diye. İşte o iyilik zamanla e, söndü. Şöyle söndü. Anakin bu rüyaları gördükçe, düşündükçe falan pes etti yani. Bıraktı artık hani. Şey yapmadı. E, ne derler? Me- mail geldi. Hani koy verdi birazcık. E, potansiyel olarak e, hatta midichlorian falan olarak gelmiş geçmiş en güçlü karakter olabilecekken e, bir noktadan sonra durdu. Tabii daha sonra Luke'un onun oğlu olduğunu öğrendikten sonra tekrar içinde bir şeyler alevlendi ve bunu da zaten filmlerde gördük. Benim istediğim Episode üç ile dört arasında Darth Vader'ın içindeki çatışmayı görelim. E, dışarıda Jedi'lara karşı bu içinde yaşadığı çatışmanın dışa vurma olarak o Jedi'ların öldürmesini görelim. Ya ne bileyim, akademiden eski arkadaşını görsün ya. Bir tane Jedi hani birkaç göreve çıkmış olsun. Ne bileyim aynı sınıftan olmuş olsun e, Padawanken. Onu öldürürken yaşadığı şeyleri görelim. Ya ne bileyim Darth Vader e, bir de biz hiçbir zaman gücünün doruğunu da göremedik sinemada. Şöyle göremedik. E, kostüm malumunuz hani yüz kilo bir şey. E, David Prowse'un kıçı kanamış hani orada dövüşeceğim şey yapacağım diye. Rogue One'da bir kere gördük. Hani o spoiler tabii bunu hani izlemediyseniz. E, koridor sahnesi, o gelip vızın vızın yapıp herkes böyle güçle sağa sola vurması, onu yapması, bunu yapması. Bunlar hep C G I.
E, ip var. Ama e, bunlar sayesinde Darth Vader gelişen teknoloji sayesinde daha rahat aksiyon içerisinde görebiliriz. E, en son çıkan e, Darth Vader çizgi romanlarını okuyor musunuz bilmiyorum ama çok iyilerdi. Orada Darth Vader'ın ne kadar güçlü olduğunu görüyorduk ve hani bu atatlar var ya da A T A T falan, hani bu şey inek gibi yürüyen Walker'lar. Ee, adam şöyle yapıyordu, onu parçalıyordu, aşağı indiriyordu. O kadar güçlü. E, kılıç konusunda da zaten e, yaşlılığında değil de üç ile dört arasında elektroniklerin de getirdiği şeylerle bariz bir e, güç üstün. Şöyle yani strength'in Türkçesinde kuvvet üstünlüğü var. Tam eskisi kadar hızlı değil, çevik değil, hani böyle fışt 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 falan yapamıyor ama kodumu oturtabilecek bir e, kuvvete sahip. Onları görelim. Niye görmüyoruz? Bize niye bunları göstermiyorsunuz? Disney, ya lütfen e, saçma sapan filmlerle uğraşma. Mesela Yoda'nın gençliği. Abi Yoda'nın özelliği zaten dokuz yüz yaşında öldü pezevenk. dokuz yüz senenin sadece bir otuz senesini biliyoruz. Adamın olayı gizemli olması, nasıl o kadar bilgi oldu, nasıl bir şey oldu. Yani o e, olayı onun. Yoda her zaman var ama nasıl var, e, kime eğitti, ne oldu falan bunları bilmemize gerek yok. Yoda'nın olayı her zaman tepede duran bilge kişi. Hani e, olayı o. Girmeyin. Genç Han Solo. Bana ne genç Han Solo'dan ya. Han Solo'nun zaten olayı dörtle beraber başladı. Tek merak ettiğim Kessel Run denen hani dokuz parsek altında mı yapmış, ne yapmış hatırlamıyorum şimdi, saat üç mü dört mü ne gece. Onu görmek isterim. O kadar. Ama hani Han Solo'nun gençliği öyle dizi olacak bir şey, film olacak bir şey değil. Lütfen e, Darth Vader filmleri çıkartın. Seri şekilde Darth Vader filmi çıkartın bize. Her sene izleyelim. Çünkü Darth Vader Star Wars, Star Wars, Darth Vader. Hani Star Wars Anakin Skywalker'ın hikayesi. Ee, hani Anakin olarak başlıyor. Darth Vader olarak devam ediyor. Anakin olarak bitiyor. Biz Darth Vader, Anakin Skywalker hayranlıyız. Ve göremediğimiz çok fazla şey var. Bize bunları verin. Başka bir şey istemiyorum. Diyeceklerim bu kadar. Siz ne düşünüyorsunuz Darth Vader hakkında bilmiyorum. Hani abi şu hikaye olabilir, bu olabilir. Ya da ne bileyim Star Wars filmlerinde ne yapmalılar? Ee, düşündüklerinizi yorumlarda belirtiniz. Video be- hoşunuza gittiyse beğenin, ise beğenmeyin. Abone olun, olmayın. Ee, ev biraz dağınık, kusura bakmayın. Ee, şuraya baksanıza. Darth Vader'ın burnu ışıktan oynuyor gibi. O da hak veriyor yani bana. Diyor ki e, abi sen haklısın diyor. Benim filmimi yapsınlar diyor. Neyse, kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.